Şimdi aile toplumun çekirdeği. Örneğin biz bu konuda şunu söylüyoruz. Fizikte atom neyse, biyolojide hücre neyse, toplumda da aile önemli bir öğe. Dolayısıyla toplumun çekirdeğinin bozulmaması adına ailelerin belli düzenlemeler yapması gerekiyor. Özellikle günümüz dijital dünyasında aile ilişkileri, iletişimi, işbirliği, dayanışmanın giderek azaldığını gözlemliyoruz. Şimdi bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde 2025 yılı aile ilan edildi. Ve dijitalleşmeyle birlikte aile ilişkilerinde ciddi anlamda bir takım bozulmalar ya da dönüşümlerin yaşandığını gözlemleyebiliyoruz. Biz aslında hep çocukların dijital tehlikelerden korunması noktasında ebeveyn rollerini tartışırken burada açığa çıkan önemli unsurlardan bir tanesi aile içi iletişimin giderek eşler arasında da veya ebeveyn çocuk arasında da bozulduğunu gözlemliyoruz. Yani dijital tehlikelerden korumaya çalışırken aslında biz yetişkinler olarak kendimizi de korumak noktasında ciddi problemleri yaşıyoruz. Ara tatil yaklaşıyor malum, 20 milyona yakın öğrenci ara tatile giriyor ve ebeveynlerine daha iyi bir vakit geçirecekler. Bunun bir fırsata dönüştürülmesi lazım. Dolayısıyla aile içi ilişkilerin, işbirliği, dayanışma gibi faaliyetlerin özellikle ara tatilde daha yoğun yapılmasıyla Türk aile yapısının işte dijitalleşme aracılığıyla bozulmasının en azından bir nebze de olsa önüne geçilmesi için harika bir fırsat. Bu fırsatın ebeveynler tarafından iyi değerlendirilmesi lazım. Çevrim dışı faaliyet ve etkinliklerin daha yoğun bir şekilde gerçekleştiği, birbirlerini daha iyi tanıdıkları, çocuklarıyla daha kaliteli zaman geçirdikleri, özellikle birlikte doğa yürüyüşlerinin yapıldığı, işte gerekirse kayak faaliyetlerinin yapıldığı veya büyük anne büyük baba ziyaretlerinin gerçekleştirdiği, memleket ziyaretlerinin gerçekleştiği bir dönem olması lazım. Veya ortak bir şekilde kitap okuma faaliyetleri, karton ya da kutu oyunlarının birlikte gerçekleştiği, ev işlerinin birlikte yapıldığı bir ortamın oluşturulması için aslında ara tatil veya halk arasında söylenen 15 tatilin çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Bu bir fırsat. Dediğim gibi 2025 aile yılı ilan edilmesinin temel mantığı ailenin aslında giderek bozulması veya boşanma oranlarının artırılması, artmasından kaynaklı. Bunun için bir çözüm olarak aile ilişkilerinin artırılmasında müthiş bir fırsat. Bunun çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani çocuklara güvenli ve bilinçli teknoloji kullanımı kazandırmak istiyoruz. Çocukların ileride iyi bir vatandaş olmasını istiyoruz. Bunun için rol model olmamız lazım. Bu rol model olmayı da bu ara tatilde çocuklarımıza göstermemiz gerekiyor.